Uh, but we got sticks for real. We looking out for the opposition. We don't do this for mass appeal. Mm, don't make me blast it still.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Pazienza, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar mid'e Irelia pick dedim. Çok fazla taciz ettiniz Irelia oyna abi diye. O yüzden Irelia pick dedim bu maç. Arkadaşlar Irelia meta pick değil, o yüzden fazla oynamıyorum. Onun açıklamasını da yapayım. Ya çok da hakim değilim Hero'ya. Hakim olmadığım Hero'nun videosunu da çekip e, sizin göz zevkinizi de bozmak istemiyorum açıkçası. Ama yine de bir şeyler yapabiliriz diye düşünüyorum moruk Irelia'yla da. Karşımızda Vi olacak. Ya Vi birebir de çok güçlü hero'lardan bir tanesi arkadaşlar. Irelia'nın olayı arkadaşlar, Irelia'dan bir bahsedeyim önce. Ya Irelia ile erken oyunu istediğiniz kadar iyi geçirin. Ee, Irelia takım fightlarında zayıf kalıyor arkadaşlar biraz. Yani çok fazla destek gerekiyor takım arkadaşlarından, hero'lardan. Mesela Yuumi beni destekleyebilir bu maç. Yuumi benimle oynasın, iki ve beş atarım. Öne geçeyim. Ama C C çok counterlıyor. Irelia yani beş ve beş fightlarda iyi bir rakipse eğer iş yaptırmıyor arkadaşlar. Meta pick değil kesinlikle. Hero kit'i gereği zaten zayıf kalıyor beş ve beş fightlarda. Yani istediğiniz kadar iyi oynayın. Rakibin iyi oynamasına bakıyor durum.
İonya için bir tek gece içinde
Maça başlamadan bir like, bir yorumunuzu alırım arkadaşlar. Destekleriniz için teşekkür ediyorum şimdiden. Ee, bu arada arkadaşlar beni Instagram'dan takip edebilirsiniz.
Hepimiz ruhun çocukları olsak da
Aha. Mid'de Vi olacak. Zed Jungle. Vi kuşları mı wardlamaya gidiyor?
eskiden zevk için dans ederdik.
Vi gel oğlum buraya. Şimdi duruma göre skill atacağım. E'de açabilirim, Q'da. E daha mantıklı oldu. Hadi lan bir tane daha vuramadım. Neyse flash atmayacağım. Ee, şöyle arkadaşlar, bir tane daha vursam bir canı kalacak. Yani ikinci vuruşu yapamayacağım için atmadım flash'ı. Ee, Q açsaydım bu kadar hasar vuramazdım. E ile stunladığım için bir de düz vuruş sıkıştırdım. Yani E daha mantıklı oldu ilk level'da. O yüzden açmadım orada skill. Son ana kadar bekledim. Yapma onu, yapma onu.
Yükü bıçakla.
Oy! Çok iyi kaçtık burada. İlk kan olmaktan kurtuldum. Zed'e hayatının outplay'ini attım arkadaşlar orada. Aha. Yat oğlum aşağı, kuleden yedi. <laughs> Hayır, hayır.
Önderlik etmeyi ben istemedim. Savaştım, peşimden geldiler.
Canım çok az. Oha, şunu vurduğu damage'e bak. Gel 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 gel. Ah tut. Yat oğlum aşağı.
Silahı bırak.
Abi outplay. What the fuck?
İyi ısınma oldu.
Zed var ya midde oynadı. iki ve iki oynadık. iki ve bir oynadık pardon. Oyna ona. Ah be, girsem ölürdüm direkt, yetmezdi hasarım. Canım şu an bir üflese öleceğim.
Kaybettiklerini unutma, kaybetmediklerin için savaş.
Şöyle beyitlesem onu gelir mi acaba? Bir beyitlesek moruk. Yat oğlum aşağı. <laughs> Abi size bir şey diyeyim mi? Oyun bitti kanka. Arkadaşlar nickinizde Pazienza yazınca işte böyle oluyor. Kes bunu. Yat oğlum aşağı sen de.
Güvende mi olmak istiyoruz?
Arkadaşlar Zed'in
Seçim bizim.
inadını gördünüz mü? Abi kesemezsiniz. Bu adamı kesemezsiniz moruk. İsminizde Pazienza yazınca arkadaşlar maalesef böyle oluyor. Çoğu oyun karşılaşıyorum bununla.
Ama irademiz kadardı.
Rakip jungle midden çıkmıyor. Ve böyle outplay koyabiliyoruz. Tabi ee, burada şanssızdı rakip biraz. Bir canım kaldı. Bir türlü yapamadılar o son vuruşu. Burada biraz şansın da faktörü var.
Bugününü yarın ölecekmiş gibi yaşa.
Rakip sıfır iki mid sıfır iki jungle. Şu an oyunu bitti rakip mid ve jungle'ın. Şu an birbirlerine düştüler <laughs> muhtemelen.
Şimdiden değil, köklerini kazıyacağız.
Yani bunu çoğu oyun yaşıyorum arkadaşlar bu mevzuyu. Vay şu an Z'de yazıyor olabilir. Şöyle eriğini... Aha, beyitliyormuş.
Teslim verdiklerini başka kimseye bırakamam.
Flash'a gerek var mı? Yok. Artık zorlamıyorlar arkadaşlar. Gördünüz mü muhabbeti? <laughs> Oğlum bu nasıl maç lan? Adamlar işi gücü bıraktı, benimle uğraşıyor sadece ya. Bak flash atmaya bile gerek kalmadı. Adamların oynamayacağını tahmin ettim. Çünkü artık zorlamak <laughs> istemiyorlar. iki ve bir atarım şu an ultiyle. Güzel ulti. Aha, Vay'dan bir ulti.
Yat oğlum aşağı vay. <laughs> Oğlum adam neredeyse kesecek beni, Hero'nun üstünlüğüne bak. Hayır hayır hayır. Of, Shen ulti attı, ölmüyordum zaten de. Gıdıklıyor Zed şu an, o kadar geri düştü ki çocuk çıkmıyor midden ya. Muhtemelen bu çocuk bizim takipçimiz, kardeşim, selam olsun sana da buradan.
Edersen ruh bahşeder.
Çocuk çok seviyor galiba beni arkadaşlar. Benle oynamak istiyor. Bir de main'imizi de çekmiş. <laughs> Abi şu an oyunu mahvettim arkadaşlar. Oyunu muhtemelen F F gelecek bu oyun. Yine bir video çıkaramadık Irelia'yla.
Daima hazırsan hazırlanmana gerek kalmaz.
İnanılmaz ya. Ya Vibe baitlemeye çalışıyor falan. Zed yine geliyor. Bunlar premade de olabilir belki. Bak Zed'e bak. Zed çıkmıyor arkadaşlar midden. Ormanı falan bıraktı çocuk.
Ritimleriyle dans ediyorum.
Oy, yarı can attım direkt. Ultim yok. Ultim olsa zıplardım ona da. Şu an e, mid kontrol bende. iki ve bir atabilirim. İyi oynarsam eğer.
Kaybetmediklerin için savaş.
Dodge, skill dodge'lamam lazım. Vay, birebir de o kadar güçlü hero ki. Biraz önce mesela o kadar geride olmasına rağmen beni kesecek neredeyse. Alev ejderi var. Rakip jungle ejder side'da. Biz de oynayalım o zaman buraya. Rakibi üstümüze çekelim.
Kendi geleceğimizi
Şu an Yuumi'nin ben, benimle oynaması lazım Vayne'i bırakıp mesela. Vayne çok güçsüz, ben çok güçlüyüm. Şu an Yuumi'nin benimle oynaması gerekiyor ama bakalım resini bırakıp gelecek mi yanımıza. Şu an Yuumi gelse abi var ya çok rahat. Abi bu char niye bu kadar vuruyor? Ölmeyeyim. Aa! Abi çok fazla vurmuyor mu vay arkadaşlar? İtem yok adamda. Gold yok, X P yok. Ee, level'da geri. Orayı kaybetmeyin lan. Oha, alev ejderini çaldırdı. Abi çok kötü oldu bu senaryo. Bir ninja tabi çekelim, bir de ağır kan alalım.
silahları
Ağır kan düz vuruşları hızlandırıyor arkadaşlar. Pırıltı da düz vuruşlardan, skill'den sonra düz vuruşu güçlendiriyor. Yani Irelia'nın e, en önemli iki item'ı ağır kan ve pırıltı, yani üçlü kuvvet şart bu hero'ya arkadaşlar bir tık. Ama çok kırılgan oluyor işte, ondan sonra dayanıklı itemler çekeceğiz. Mesela ölümün dansı, işte Sterak olabilir. Ee, rakipte A P hasar çoksa e, aklın sonu olabilir. Yani Irelia'nın item build'i tamamen rakibe göre arkadaşlar. Ezber build çıkamazsanız Irelia'da ona bir ayıktırayım sizi.
sakin bir.
Aha, kes bunu. Olaf ne yapıyor?
Yat oğlum aşağı. Gel bakayım buraya. Sen de yat oğlum aşağı. Oğlum kill alayım lan. Killer niye bende kalmıyor?
Dans başlıyor.
Yetişemedim adamım. Killer gitti ya. Biraz da pingim var. Ee, sabit değil M S.
Taşıdığım yük bu bıçaklardan ibaret değil.
Böyle hafif bir delay var. O yüzden delay'li oynuyorum. Sadece ölmeyin diyor. <laughs> Bu arada yabancı oyuncular çok sık gelmeye başladı arkadaşlar.
Yarın ölecekmiş gibi yaşarım.
Nedenini bilmiyorum ama serverlar karıştı diye tahmin ediyorum. Eskiden T R'de oynuyorduk, artık serverları karıştırmışlar. Zaten All Chat'i, All Chat'i de kapattılar oyunda.
Güvende mi olmak istiyoruz, özgür mü?
Vay, çok sıkıcı olmaya başladı. Çıkmıyor kule altından çocuk. O da öldü. Oraya çıkmama gerek yok. Zed hala mid'i zorluyor. Mid yakınla oynuyor. Şu baya bir dive atsak ölür müyüz? iki level fark var. Adam beni kesiyor lan neredeyse. Hadi bir ulti at lan bana. Bir ulti at lan.
Eskiden zevk için dans ederdim.
Bak Vi simgesi atıyorum Vi'ya. <laughs> Bak Ignite falan atıyor çocuk. <laughs> Hadi Vi at ultini.
Daima hazırsan hazırlanmana gerek yok.
Abi Zed inanılmaz ya çocuk. Vazgeçmedi bu sevdadan.
Ruhun ışığında.
iki v bir oyun oynadık arkadaşlar bak. Dakika on dakikadır Zed midden çıkmıyor. Yani rahat yedi sekiz kere gelmiştir. Ve eli boş döndü hepsinden.
Rakan olarak anılacağım.
İşte bu biraz tecrübe. Çok fazla üstüme oynandı oyunlarda. Artık tecrübe ediyorsun bu tip mevzuları. Yani rakip oyunu satmış oldu aslında. Zed, Zed'in bu yaptığı hata oyunu satmış oldu arkadaşlar.
Kaybetmediğin için savaş.
Bu oyun Zed'e yazar. Böyle tek fokus oyun oynamak eğer iyiyse o oyuncu size oyun kaybettirebilir. Aha kes bunu. Of. Her şeyi yedim. Ölmeyeyim lan. Ölmeyeyim. Nice. <laughs> Kesip çıktık. Aa Olaf geldi. Beni kaçır buradan. Oğlum flash da attı. Böyle bir şey yok. Abi adam ultiyle üstümüze koşuyor. Bir de flash koyuyor. Hadi oğlum kestiniz orayı lan. Hiçbir şeyleri yok. Hiçbir şeyleri yok. Her şeyi attılar bana. Hadi oynadın orayı Vayne.
Abi ne yapıyor o Gragas? What the fuck? Kör oldum. Şimdi arkadaşlar. E, Yuumi benimle oynamıyor ya. Yuumi inanılmaz. Bak oyunun içinden geçmişim. Yuumi gelmiyor arkadaşlar bana. Görüyorsunuz değil mi?
Kayıp melodileri ritimleriyle dans ediyorum.
Sevmiyorum ya böyle oyuncuları. Ya Yuumi gelse belki pentam var bu maç arkadaşlar. Hatta yani iki v beş atarız çok rahat.
Bu yükü ben üstlenmeliyim. Başka kimseye
Aha ejder alıyorlar. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Ya at oğlum aşağı sen bir. Oğlum bir canlı adam ulti attı. Çok iyi ama kill alamadım. Biraz unlucky oldu burası. Yakala ovayı.
Dingin zihin, çelik beden.
Baron çıkıyor yarım dakikaya. Baron'u direkt başladığı gibi startlasak alırız aslında da. Kimse buraya yakın değil. Mid kuleyi açacağım. Bir ez koyalım. Yani Irelia'nın olayı arkadaşlar şu an maç koptuğu için pek anlaşılmayacak. Ee, istediğiniz kadar öne geçin iyi oynayıp erken oyunda koridorda.
Yürüdüğüm şartlarda ibaret.
Mekanik bir hero çünkü öne geçebiliyorsunuz ama takım fightlarına etkisi azalıyor arkadaşlar. Rakip eğer iyi dans ediyorsa, çok stun varsa, çünkü counterlanabilen en kolay hero'lardan bir tanesi arkadaşlar Irelia.
Sakin.
Basic attack hero'su. Bak Yuumi on iki dakikadır ilk defa benimle oynuyor şu an. Gözlerim yaşardı. Senin için bu kill'i alacağım mı?
Savaştım, işi ben.
Yat oğlum aşağı. Görüyorsunuz değil mi? Yuumi Irelia arkadaşlar. Bunu keseyim. Yat oğlum aşağı. Çok iyi. Hadi oğlum kestiniz orayı. Bak iki kişi kesip kule altı öldük arkadaşlar. Yani Yuumi ile ne kadar güçlü görüyorsunuz mu? Bu hero'nun biraz bufflanması gerekiyor. Yuumi veya Lulu tarzı hero'larla çok daha güçlü oluyor. Irelia desteklendiğinde taşıyabilir ama tek başına zor. Eğer rakip biliyorsa daha da zor arkadaşlar. Ölümün dansı bitti. Şimdi bu rakibe mesela aklın sonuna gerek yok. Bu rakibe koruyucu melek, ölümün dansı işte. Zırh ve Sterak çıkılabilir. Sterak da yakışıyor bayağı Irelia'ya. Ee, item build'i tamamen rakibe göre çıkıyorsunuz arkadaşlar.
Yani mesela fiziksel hasar varsa zırh çekeceksiniz işte. Ee, büyü hasarı varsa aklın sonu tarzı M R itemlar. E, cana ihtiyacınız varsa Sterak alacaksınız. Hep bunun gibi. Onu ben alayım. Abi kill alamıyorum lan.
Eskiden zevk için
yüz yirmi M S'im var bir de. M S çok e, hiç stabil değil. Düşüp yükseliyor sürekli. Hadi gelin bir fight başlatın da artık oynayalım ya şuraya. Rakip çok felaket def atıyor şu an.
Bu yükü ben üstlenmeliyim.
Oynadık mı buraya?
Başka kimseye bırakamam.
Gragas arkadan geliyor. Shen ulti mi bekliyor? Oy yok oldu direkt. Devam abi Shen. Abi Shen Gragas'a ulti attı. Alamadım lan kill'i. Ve F F geldi.
Kaybettiklerini
Ve oyunun sonuna geliyoruz. Arkadaşlar bayağıdır Irelia videosu atmıyorduk. Çok beklenen Irelia videosunu geldi sonunda. Irelia bu şekilde arkadaşlar. Size vereceğim infolar yani bu şekilde. Biraz da ping var. Son zamanlarda harbiden ping sorunu yaşıyorum.
Öf, dönüş tekniğin tam anlamıyla felaket.
M V P olmuşuz. Evet arkadaşlar, buraya kadar izleyenler videoyu beğendiyse eğer kanala abone olup like atarsa sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.